Saçlarımı kendim boyadım arkadaşlar. Şimdi de şöyle üstten üstten biraz düzleyeyim. Oh. Güzel olmuş mu? Rengi. Hiç de sevmiyorum saç düzlemeyi var ya. Evi süpürdük ya, gene saç yaptık. Neyse bu kısmı yeniden süpüreceğim. Ay. Hop. Bakın rengi ne kadar güzel. İki kutu boya aldım. Tüp, iki tüp boya. <coughs> Kaç para verdim dersiniz iki tüp boyaya? İnanmazsınız söylesem. Yemin ediyorum otuz beş lira verdim. Çok da güzel boyamışım. Bakın diplere falan. Harika. Aslında boyarken video yapacaktım da boyayı tam kaba boşalttım. Şey oldu. Boyanın rengi böyle kırmızı değil de şu kazan renginden gibiydi. Vazgeçtim <laughs> dedim. Kötü mü olacak, ne olacak dedim. Rezil olmayalım. Ay, hızmımı da burada unutmuşum. Takayım. Kaç tane hızma kaybettim var ya. Hı. Şu tepeden de biraz yapayım. Ay uğraşamayacağım. <coughs> Yeter. Elektriklenme olmasın. Minicik bir brilyantin süreceğim. Ama bu da var ya, saçlarımı öyle yağlı yapıyor ki. Ama kokusu çok güzel. Çok hafif şöyle üstlerine. Elektriklenme olmasın diye.
<clears throat> Milletin fesatlıktan kafasında saç kalmamış. Başörtüyle çıkıyor canlı yayınlara. Başörtüyle ya da boneyle ya da şapkayla çıkıyor. Neden? Çünkü fesatlıktan. Oldu mu kızlar? Böyle de hiç duramam var ya, illaki toplamam lazım. Ay. Öyle yani arkadaşlar, kadının kafasında fesatlıktan saç kalmamış. Başörtüyle şapkayla e, yayın yapıyor ama gene de bir taraftan beni konuşuyor. İğrenç iğrenç laflar söylüyor. Ya arkadaş, konuştuk bitti. Daha akşamki canlı yayınında. Yani neye güvenerek neye dayanarak konuşuyorsun? Sen benim canlı yayınıma geldin. Bu birincisi. Kendini savundun. Bu ikincisi. Üçüncüsü, geldin benden özür diledin herkesin içinde. O akşam bayağı bir izlenim oldu. O kadar kişinin içinde sen benden özür diledin. Takipçiler ne dedi? Barışın dedi, ben kabul etmedim. Akşam neden canlı yayınında demiyorsun? Gittim özür diledim kabul etmedi diye de sadece beni konuşuyorlardı. Kendimi savunmak amacıyla gittim. Ağalar gibi, paşalar gibi e, kendi hesabımla girdim. Onun gibi kocamın hesabından girmedim. Burada dur. Burada dur. Tamam mı? Şeytan suratlı. Burada gerçekten bir dur. Sen o akşam beni engellemedin mi? Engelledin. E, kocamın hesabından yazdım. Oradan da engelledin. Sonra ben ne yaptım? İki tane arkadaşımdan rica ettim. Engelimi kaldırsın diye yazdılar. Oraya yazdılar hava Asil'in e, engelini kaldır diye. Oralı oldun mu? Olmadı. Niye kaldıracakmışım? Böyle yaptın. Hiç de bile dedin. Niye kaldıracakmışım dedin. Niye diyorsun o zaman ben ağalar paşalar gibi kendi hesabımla girdim diye. Ben de kendi hesabımla girecektim ama engellemişsin. Bu saatten sonra yani şöyle, o gün sadece neden yazdım? Sadece e, yayına neden girmek istedim? Sadece yalan konuştuğunu söylemek için. Birazdan ben de canlı yayın yapacağım. Bir de benden dinleyin demek için ben oraya yazdım. Normalde benim senin kanalında, sayfanda ne işim olur? İstediğin kadar konuş et, bana ne? Boş konuşuyorsun, boş insansın, boş konuşuyorsun. Duydun mu? O akşam nerede seni bacım kadar sevmiştim. Sevme kız beni. Sevme, senin sevgine ihtiyacım yok.
Seni bacım kadar sevmiştim. Bir gün sonra seni kara yılan seni. E ne konuştuğunu ne yaptığını aslında sen de bilmiyorsun ya. Yayın yapıyor, tamam yap, kendi kendine yayını yap, niye beni karıştırıyorsun? Niye geçenki konulara giriyorsun? Niye yaptığın bir şeyi inkar ediyorsun? Niye demiyorsun akşam ben girdim, özür diledim, neden demiyorsun? Ben Asi'den özür diledim, kabul etmedi, neden demiyorsun? Dilemeyin arkadaş, benden özür de dilemeyin. Bana bir şey de karışmayın da. Benden ne özür dileyin, bana hata yapmayın. Yaptığınız zaman da gelip özür dilemeyin, kabul etmem çünkü. Hele ki seni asla kabul etmem. Yani nasıl diyeyim ya? Kaç tane yüzün var senin ya? Kaç tane yüzün var? Bu insanları gerçekten anlamıyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum anlamıyorum. Ee, telefon açıp da bana birini kötülüyor kötülüyor. Hava için demiyorum, başka birisi için diyorum. Kötülüyor, telefonlarda ağlıyor, zırlıyor. Kötüleyebildiği kadar ama ağza alınmayacak lafları söylüyorlar. Aa, aradan bir hafta geçmiyor, kötülediği kişiyle can ciğer kuzu sarması. İyi ki ben size uyup da ben bir şey anlatmadım arkadaş ya. Yemin ediyorum size inanıp da size güvenip de iyi ki ben bir şey anlatmadım. Sizden her şey beklenir. Yemin ediyorum ya. Vallahi billahi. Siz kendiniz geliyorsunuz. Kendiniz açıyorsunuz konuyu. Ya ne kadar dönek olmuş. Bu, bu YouTube'daki insanlar ne kadar dönek olmuş ya. Yemin ediyorum. Birbirlerinin ağza alınmayacak laflar, küfürler, hakaretler hem canlı yayınlarda hem canlı yayın e, kamera arkasında söylüyorlar. Ama bir bakmışsın ki herkes o her şeyi unutmuş, her şey çok güzel. Ya ben görmedim, bu kadar saçma bir şey görmedim. Ya ben yapamam. Yapana da mani olmayayım. Siz öyle olun. Ee, yazmışlar bana. Neymiş, özür diledi, kabul etmedin. İşte senin kaç yaş büyüğün. Vallahi ben e, kaç yaş büyüğüm değil, isterse doksan, doksan, isterse yüz yaşında olsun. Benim için bir insanın karakteri önemli. Karakteri oturmamış. Hani e, beş yaşındaki çocukta bile senden daha fazla akıl ver diyebilirim havacığım. Gerçekten beş yaşındaki bir çocukta sen daha fazla akıl var. Sende o kadar bile akıl yok. Çünkü bir dediğin bir dediğin tutmuyor. Bir öyle diyorsun, bir böyle diyorsun. Yani her gelen kişiye önce canımdı, cicimdi ama o kişiden bir şey gördüğün zaman Allah belanı versin. Gene bedduaları yağdırıp duruyordun. Gene ona sataşıyorum, buna sataşıyorum. Ya yapsana sen ki canlı yayını, sen kendi, kendi başına yap ya. Bir günde adımı anma ya. Bir gün ne benim adımı an, ne ötekinin adını an, ne öbürünün adını al. Sen benimle barıştığın zaman sen ee, neler söyledin kız? Hortumcu hakkında neler söyledin canlı yayınlarında, kamera arkasında, videolarda. Benimle barışıyor, bunu söylüyor. Benimle arası kötü oluyor, hortumcuya dönüyor. <laughs> Ya ne ayaksın sen, ne ayaksın? Anlayamadım, ne ayaksın sen? Vallahi bilmiyorum, herkes... Bazen diyorum acaba bunların hepsi bir oyun mu, bir düzenbaz mı? Bu ne yani, neyin nesi? Çünkü bir insan nasıl yüz seksen derecede dönebilir?
Bilmiyorum ya, ya da hiç kimsede gurur yok herhalde. Ee, geçen akşam bir canlı yayına katıldım. Ee, canlı yayında bir kadına üzülmüştüm orada kocası için. Hani e, ama boşuna üzülmüşüm. O da onlardanmış gerçekten. O da onun hakkında dünyanın şeyini söyledi. E bakıyorum canlı yayına girmiş. Yani bu nedir? Bir ona dön, bir buna dön, bir şuna dön, bir buna dön. Bu nedir ya insan ya bir ya bir şeyiniz olsun ya, bir ağırlığınız olsun. Gerçekten bir ağırlığınız olsun. Ben şimdi biriyle vukuatlı olayım bir kanalla. Ee, gideyim bunu ona kötüleyeyim, o kanalı takip edeyim. Sonra onunla kötü olayım. Başka kanala gideyim, onu kötüleyeyim. Ya bu rezilliktir ya. Bu gerçekten karakterinizi koyuyor ortaya. Neyseniz o olun ya. Ya bilmiyorum. Ya bu YouTube işi bana göre değil. Anlam veremedim ya. Hiçbir anlam veremedim. Bugün birisi bir video yapıyor. Videonun başlığından tut da içeriğinde e, bir sürü şey anlatıyor. Enayiler de izliyor. Ama ondan sonra aradan geçiyor iki gün hiçbir şey olmamış gibi. Başlık değişmiş, konu, konu değişmiş. Ya insanların beyniyle oynuyorsunuz resmen. Ben şöyle diyorum, hani gerçekten bir oyun diyorum yani, herkes birbirine oyun oynuyor. Sadece bunu diyorum. Bir de geçenki canlı yayında şunu da e, dile getireyim. E, hangi günde o? Geçen haftaki canlı yayında e, bir yanlış anlaşılma olmuş. E, Gülşen hakkında bir yanlış anlaşılma oldu. Şöyle. E, Ümran annem bir şey yazdı. E, yazdığı şey e, şöyle diyeyim, e, yanlış anlaşıldı. Yani yanlış yazıldı. Öyle bir şey yoktur. Hani o kadar da değil yani diyeyim ben. O kadar da değil. Yani Ümran annemin yazdığı bir şey vardı. E, o yazdığı şeyi o yanlış yazdı ve yanlış anlaşıldı. Gülşen'le ilgili bir şeydi ama öyle bir şey yok. Orada tamamen büyük bir yanlış anlaşılma var. Bunu da dile getirmek istedim. Hani şöyle diyelim yani, ben bununla kötü oldum, gideyim o kanalda onu kötüleyeyim, öbürüyle kötü oldum, bu kanalda gideyim onu kötüleyeyim. Ben de öyle bir şey yoktur. Benim Gülşen'le sorunum varsa ben bunu sosyal medyaya yansıtmam. Açarım telefonu. Ee, ne söyleyeceksem, ne kozum varsa ben onunla paylaşırım. Ama havanın konusu tamamen farklıydı çünkü e, yine yansıtmazdım ama kendi kaşındı. O şekilde. Vallahi ben sizin gibi olamam, hiç kusura bakmayın. Söyleyeceklerim bu kadar. Ben yemek yapacağım. Ama yemek yapmadan önce ben <laughs> önce kuaföre gideceğim. Kaşlarımı aldıracağım. Biraz güzelleşeyim değil mi? Kaşlarım çıkmış, bir aydır kuaföre gitmemişim. Ama saçlarımı hallettim. Bir de şu kaşları almayı başarsam süper olacak vallahi. Kuaföre gidip geleceğim. Sonra yemek yapacağım. Dışarıda video çekmeyeceğim. Zor oluyor dışarıda video çekmek.
Birisi yorum yazmış. Yorumda diyor ki ben e, hani dünkü kek videomda yazmıştım ya işte ne başlık atmıştım ben işte ay yaşlar falan diye, hani kudurdunuz falan diye birisi yazmış oraya. Yazdığı yorumu da geri silmiş, kıskanma falan gibisine bir şeyler <laughs> yazmış oraya. Ya neyi kıskanacağım? Kıskanılacak bir durum mu var? Hani en azından e, insanları kandırmayın. İçiyorsan içtik falan deyin yani. Biz içmedik. O biz çay içiyoruz. Çay içtiğimiz için çok çişimiz geliyor, tuvaletimiz geliyor demeyin. Neler yaptığınızı gördük yani. Nasıl taşkınlık yaptığınızı, nasıl bel altı konuştuğunuzu, nasıl iğrençleştiğinizi, terbiyesizleştiğinizi gördük. Ee, yanına gelen kişiyi de alet ettim buna. Yanına gelen kişi de güya beni çok seviyordu arkadaş. Mesaj atardı, ağlamalı ses kayıtları hala duruyor. Ondan sonra e, seni takip etmeyeceğini, beni sürekli takip edeceğini falan söylemişti. Son zamanlarda bir ara bunun sesi çıkmadı. Şüphelendim, şüphelenmedim değil, şüphelendim. Meğersem bu ona dönmüş, bana da mesaj atıyor. Ben diyor akşamları diyor dokuzda yatıyorum diyor. Canlı yayınlarını izleyemiyorum diyor. Ya kızım neden yalan söylüyorsun? Kaç yaşında kadınsın? altmış iki mi altmış beş mi? Kaç yaşında kadınsın? Anam yaşındasın. Neden yalan söylüyorsun? Bana de ki ben seni takip etmek istemiyorum. Ben gene hortumcuya döndüm. Ben onun e, uşağıyım de bana. Ama dürüst ol. Bana bu tür yalanlarla gelme. Yok erken yatıyorum. Yok şu, yok bu. Gittin, gördün. E ne dedi? Canlı yayın açtı. Canlı yayında senin psikolojik sorunların olduğunu söyledi. Bu lafı da söylettirdin kendine. Asıl senin hakkında sen evine döndükten sonra senin hakkında konuşacak. Buna da yani hazırlıklı ol. Her şeye hazırlıklı ol. <laughs> Söyleyeceklerim bu kadar yani. Herkes gerçekten dürüst olsun ya. Vallahi. Kimse kimseyi kandırmaya çalışmasın ya da herkes çok akıllı olduğunu zannetmesin. Herkes o kadar akıllı zannediyor ki kendine. Karşıdakini aptal yerine koyuyor, kendilerini akıllı zannediyorlar. Öyle bir şey yok. Ay saçlarım da ne kadar güzel olmuş kızlar. Vallahi. Geçen ay kuaförde boyattığım saç rengi yemin ediyorum bu şekilde değildi bakın. Ümran annem boyadı. Aynen bu şekildeydi. Alev gibiydi rengi. Ee, kuaföre gittim. Bu rengi yapamamış. Ümran annem dedi zaten. Yok dedi, benim rengimi bozmuş dedi. Hatta kızdı bile bana. Haklıymış kadın. Şu an var ya, öpüyorum onu buradan. Ümran annem e, rahatsız gerçekten. Dün bütün gün hastanedeydi. Allah'ım şifasını versin. E, çok geçmiş olsun. Neler çekti neler çekti dün. Yani iki gündür çok ağır rahatsızdı ama dün bütün gün hastanedeydi.
Haklıymış yani kadın. Aynı Ümran annemin boyadığı gibi bana gösterdiği, zaten dediği boyayı aldım. Ee, gösterdiği şekilde de boyadım. Ve otuz beş liraya mal ettim ben bunu. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi isim, e, boyanın ismini versem bilmiyorum. E, telif yer miyim bilmiyorum ama hani böyle tüp boyalar var ya. İki tane aldım. İki tanesi de yetti. E, bir saat beklettim. Ümran annem hatta kırk beş dakika bekletti dedi. Ben gene e, bir saat beklettim. Renk dedim hani çok açık olmasın falan diye. <coughs> Bundan sonra kendim boyarım. Bu boyanın şeyini e, unutmam. Kuaföre gidip de hani orada tam üç saat bekliyorum arkadaşlar. O kadar sıkılıyorum ki orada. üç saatimi oraya harcıyorum. Ama ben evde boya yaptığım zaman saçımı boyuyorum. Hani e, yıkama zamanı gelene kadar ben evde e, işimi yapıyorum. E, evin içinde geziyorum. Ne bileyim telefonu karıştırıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Her şeyimi hazırlayıp giriyorum ondan sonra duşa. Çok da güzel oldu. E, gerçekten rengi süper tutturdum. Yani buradan çok güzel gözüküyor ama bilmiyorum sizden nasıl gözüküyor. Çok bir şey değil. üç yüz liraya boyuyordu kuaför. Yani en son bir buçuk ay falan oluyor. Ama ben otuz beş liraya hallettim. Çok da uğraşmadım açıkçası. Çamaşır makinesi bitti, ötüp duruyor. İşler bitmiyor. Vallahi işler bitmiyor. Ah, öyle yani arkadaşlar. İnsanlara kızıyorum, ediyorum. Kızmak da değil de sadece böyle enayi yerine koymaları. İnsanın karşındaki kişiye hani e, bunu söyleyen insanlar zaten küçük beyinli ya. Kendi küçük beyinli olduğu için karşıdaki kişiyi de küçük beyinli olarak görüyorlar. E, buna kızıyorum ben. Gerçekten buna kızıyorum. Ben mesela birini takip ediyorsam, ondan vazgeçiyorsam, başka birine geçiyorsam direkt derim ya kusura bakma ben e, senden elektrik alamıyorum ya da senin videoların, canların beni sarmıyor. Ben artık destekçin olmayacağım derim. Ben bu lafı derim yani. Yani kimse yalan söylemesin. Benim istediğim bu. Kandırmaya çalışmasın yani kimse kimseyi. Bir de birkaç kişinin şöyle e, bir şeyler yaptığını gördüm. İsim vermiyorum. Beni bir şeylere zorluyorlar. E, ne bileyim WhatsApp'ı açıyorum mesela fotoğraf, video. Videolar var, fotoğraflar var. İşte bir takım yazılar var. Yazdım, ne yapayım ben bunları dedim. Niye gönderdin? Al kullan. Ya bu ne demek al kullan?
Sen benim e, dostum değilsin. Sen benim beni gerçekten takip eden birisi değilsin. Eğer beni gerçekten düşünmüş olsan, birazcık sevmiş olsan zaten böyle bir şeyi bana göndermezsin. Ha, göndersen bile şöyle, sana bunu gönderdim ama sakın bunları yani öylesine bil diye gönderdim. Kullanmayı falan düşünme, sonucu kötü olur. Bir şekilde uyarabilir ama bu kişi, bu kişiler, üç kişi var şu anda. Ee, sadece sessizce bekliyorum ne zaman iç yüzlerini çıkaracaklar ortaya diye. Yani e, bir şeyler yapmamı bekliyorlar. Bir şeyler yaptığım zaman direkt suçlu durumuna düşeceğim. Beni düşünen bir insan bana böyle akıl vermeye çalışır mı? Çalışmaz. Yani e, bunlar zaten kendini biliyorlar. Bende yeterince akıl var. Siz aklınızı kendinize saklayın. Ne yapacağımı, ne konuşacağımı ben çok iyi bilirim. Nasıl video yapacağımı da ben çok iyi bilirim. Eğer ki e, siz bir şeyler yapacaksanız, sizin bir zorunuz varsa çekin bir video, atın YouTube e, kanalınıza, izlesin millet. Öyle yani. Az önceki <coughs> videonun başını da öbür koltukta çekmiştim. E, o da <laughs> karanlık çıkmış ama silmeyeceğim onu. Artık öyle olsun. Işıktan, yani şey tripod'dan çektiğim için göremiyorum ışığını. Şu an ön kameradan çekiyorum. Biraz çirkin çıkacağım ama olsun, ne yapalım ya. Bu yaştan sonra güzelleşecek halimiz yok. Yaşımız gelmiş. Mayıs ayında kırk iki bitiyor. kırk üç yaşına. elliye merdiven dayadık. Bu nedir? Ayın yirmi beşinde Deniz'in doğum günü var. Allah'tan bir şey olmazsa bakalım. <laughs> Küçük bir pastayla böyle küçük çocuğun gönlü olsun bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Ee, Şubat'ın on üçünde de kocamın <laughs> doğum günü var. Ondan sonra akşam bana diyor bak doğum gününde hediye isterim diyor. Sevgililer gününde hediye isterim. Tam bir gün var sevgililer günüyle aralarında. Ondan sonra e, dedim sana dedim tamam doğum günü pastanı yaparım. elli iki tane mum dikerim <laughs> üstüne. Ama dedim pastanın üstü dedim komple mum olacak dedim. Ona güldük, tam elli ikinci doğum günü. Önce Ege'nin doğum günüydü zaten. E, Kasım'ın on üçünde. Sonra Deniz'in doğum günü yirmi beş Ocak. Sonra on üç Şubat kocamın doğum günü. yirmi Mayıs'ta benim doğum günüm. Yani yaşlandık artık. Ne çabuk geldi geçti yıllar. Ne çabuk. Ay saçlarım yumuşacık, sürekli oynamak istiyorum. Çok az bir yantın sürdüm ama hemen yağlı yağlı yapmaya başladı saçımı. Saçımı da böyle topluyorum önüme gelmesin diye. Rahatsız oluyorum <laughs> önüme geldiği zaman.
Neyse kızlar, neyse arkadaşlar, ben sizleri öpüyorum. İnşallah bu akşam ya da bugün canlı yayın yaparım diye umut ediyorum inşallah. Herhalde Allah'tan bir şey olmasa bu akşam yaparım diye düşünüyorum. Ya canlı yayını neden geç yapıyorsunuz diyorsunuz. Canlı yayını e, saat on on buçuk gibi yapmaya karar veriyorum. Pat birisi açmış canlı yayın. Benim takipçilerim orada. Saygısızlık yapmak istemiyorum. E zaten ben çok sık canlı yayın yapmıyorum. Haftada en fazla yaptığım iki ya da üç, çok azdır yani üç tane yapmamışımdır. Onun bitmesini bekliyorum derken hani on ikiye çeyrek kala on ikide başlatıyorum. O da çok geç sürüyor. Bilmiyorum, gündüz yaptığım zaman e, arkadaşlarımızın çoğunun çoğu işte, çoğu yemek yapmak zorunda. Hani müsait değiller. Bilmiyorum. Bu yüzden de özür diliyorum sizden geç yayın açtığım için. Ay, öyle yani. Öpüyorum sizleri. Gideyim ben yemeğimi yapayım. Değişik bir yemek yapmayacağım için <laughs> çekmeyeceğim onu. Her zaman yaptığımız normal klasik yemekler. Ay, yemek videosu yapmaktan da sıkıldım zaten. Vallahi arkadaşlar, e, bu telefonun kamerası için aldım ama ben bu telefon kamerasını da beğenmiyorum. Eski telefonumun kamerası daha güzeldi sanki. Eski dediğim de o bir senelik telefon. Onunla mı çekim yapsam diye düşünüyorum. Bu böyle e, çok yakından alıyor. Hani görüntüyü ben beğenmiyorum. Beni yakından değil, hani yaptığım şeyi de çok yakından alıyor. Güzel bir görüntü olmuyor diye düşünüyorum. Ya da diyorum başka bir telefon var. Onun da kamerası küçük. Ondan mı çekim yapsam? Bilmiyorum, yapacağız artık bir şeyler. Öpüyorum sizleri. Ben çenem çok düştü bugün. Çok gevezeleştim. Çok öptüm sizi. Beni takip etmeyi unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Bakın videolarım çok az izleniyor. Kanalım paraya açılmadan önce çok güzel izleniyordum. Şimdi yarım bırakıldığı için izlemelerim hemen hemen yarısından daha az seviyeye düştü. Yani e, düşünüyorum gerçekten uğraştığıma değmiyor diye. Lütfen beni yalnız bırakmayın. Sizleri seviyorum.